Dark Orbit'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yeşil sandık açıyorduk. Biraz daha açacağız. Bir arayacağız bakalım yeşil sandıkları. Nerelerdeler? Heh, şuradan başlayalım. 178 tane anahtarımız var. Bunu kafamda 150'ye kadar düşürmek var. Prizmatik yuva aldık. Yani bize daha çok kablo falan lazım bence. Prizmatik yuva bu mu oluyor onu da anlamadım. Güzel kablo verdi. Şundan bayağı bir lazım. Kablolar gelirse kavuşuruz abi Solace'imize. Ya da Solace'i direkt de verebilir. Problem yok. Direkt yeşil sandık açarak bölümümüze başlamış olduk. Şurada bir tane daha var sandık. Güzel, hızlı bulmaya başladık. Önceki bölümde biraz zorluyordu bizi sandık bulma olayı. Şu an biraz daha hızlı hızlı bulduk. Direkt mayın üstünden geçtik de bir şey olmaz. Kalkanımız var. Sanki biraz ya hop. Direkt mayının üstüne doğru gittim ha. Ben de atayım bir tane. Kendi koyduğum mayınları da patlatmış olabilirim bu arada. <laughs> Öyle bir şey de yapmış olabilirim. Uçuyor yaratıklar. Nerede bu sandıklar? Normal sandık var. Bunu alabiliyor muyum? Yok. Savaş bileti anahtarımız hala yok çünkü. Şunu aç. Kablo falan ver. Vermedi. Şey attım gene. Önemli şeyler yok. Hı. Şurada bir tane daha sandık var. Onu açalım. Sandık açma bölümü gibi oldu biraz ama Solace'i almak için açmamız gerekiyor. Az kaldı zaten. 150'ye kadar düşüreceğim. Gerisi durur. Şunları da açalım. Kapı yaptık diye bak bir tane yüzük kazandık. Zeta kapısı yüzük. İki tane peş peşe sandık. İlk defa böyle bir şey gördüm bu arada. Bir şey vermedi. Bari sen bir şey ver. Kablo mablo. Çanta. Yok. Çok şanssızız ya. Sandık konusunda. Gerçekten. Hibrit işleyici. Ne yapacağım abi hibrit işleyicini ya? Şurada sandık vardı. Bir göründü kayboldu. Hah. Tamam. Yanında enerji falan da çıkıyor. Muhtemelen bunlardan falan atmış aynen. Bize o lazım değil ama. Spirit Plasma. O ne ya? Şunu toplayalım.
Şurada da bir tane var. Prizmatik yuva. Neymiş prizmatik yuva ya? İstediğim şeyden atmıyor gibi geliyor işte onu. Bu ne? Veri parçasıyla yapılıyor. Hop. Nerede bu yeşil sandıklar? Petimiz yok ortada bu arada. Peti patlattık muhtemelen. Doğru tahmin. Mayınlar peti patlatıyor abi. Mayından geçtiğiniz zaman siz de hasar alıyorsunuz. Petiniz de hasar alıyor. Pet patlıyor. Benim petin canı yok ya şu an. Bayağı iridium istiyor. Canını arttırmak için petin. Ki ona şu an çok uzun bir süre girmeyiz yani. Hibrit işleyici. Reis'e yazarız birazdan. 90 milyon mu kalmıştı bizim? Evet. 89-90. Şurada bir tane daha var. Onu da açalım. Bir şey vermedi. Şunları da kıralım. Açalım abi. Kıralım diyorum hala. Bir tecrübe desteği modülü aldım. Yine istasyonlarla ilgili şeyler. Hop. Mayın var. Klasik. Biz de atalım bir tane. <laughs> Güzel, bir tane daha buldum. Açalım bunu da. Bir şey vermedi. Son 10 anahtar açabilirim. Gerisi prolara gidecek. Bir tane pro yapmak için 75 anahtar istiyor. 200 milyon kredi istiyor. Runix Beli haritasında kasacağız. Her şeyden istiyor yani, öyle diyelim. <laughs> Beyaz da istiyor burada. Beyaz bir de RSB de istiyor. RSB bayağı var. Beyaz o yüzden saklayacağım biraz. 45K falan kalsın. Sanırım 20.000 istiyordu. Kim ne kadar beyaz istiyormuş beyefendi? 15.000 istiyormuş. İyi, daha az istiyor. 30.000 beyaz saklasak yeterli. Şu an aslında her şey var mesela basmak için. Runix'im yok ama. Runix'i beyler haritasındaki yaratıkları keserek kasacağız. 17 olduktan sonra halledeceğiz onu da. Direkt 10 Pro değil de 12 Pro başlayacağız gibi olacak. Pro görevlerinde Attent bir de Invoke bizi zorlayacak ama ayarlarız onları. En kötü Vuru'ya geçeriz. Vuru'da yaparız Invoke görevini. Şu anda Beyler haritasının durumunu bilmiyorum. H'ler için konuşuyorum. Vuruların boş oluyordu da. H'lerin dolu mu boş mu bilmiyoruz. Göreceğiz. Ona göre şirket değiştirebilirim bu arada. Güzel. Ham madde bulma desteği falan verdi. Son 7 anahtar bu arada. Bunları da açalım. Güzel bir 3 tane peş peşe buldum. Açtık. Bir şey vermedi. Açalım. Bu da bir şey vermedi. Bunu açalım. Şu aşağıda bir şey var. Bunu da açalım. Gene bir şey vermiş. Şuraya baksana, full cephane. Çöp yani. Çöplük. Hiçbir şey vermedi. Mikro bilmem ne. Hiç lazım değil. Ondan ben craftlamıştım. Ondan craftlamıştık abi. Lazım olmayan şeyden verdi bize. Sıkıntı yok. Son 2 anahtar diyeceğiz. Açalım bunu. Ne verdi? Hiçbir şey. Son anahtarı da şunu açalım ve gidelim abi buradan. 150 anahtarla. Hibrit işleyici. Ne hibrit işleyiciymiş bu ya. Şimdi son duruma bakalım Soles için. Mikro bilmem neden 2 tane var. 5 tane kablo lazım. Hadi kabloyu iridium'la aldık diyelim. HNCO'dan 7 tane lazım. Onu nasıl yapıyoruz? Şuradan 7 diyeceğiz. Scrap 350 tane istiyor. Scrap de yetmiyor. Prismatium da yetmiyor. Oh maşallah maşallah.
Çok şey istiyorsun. <laughs> Bizi 2.6'ya götür. Şu Prodegi'yi halledelim. 2.6'dan sonra 4-5'e gideriz. 4-5'ten korsan haritasına gideriz. Korsan haritasından da hem palladium işini yaparız hem de o yaratıkları kesmeye başlarız yavaş yavaş. XP kasarız. Buradaki tek kolay görev <laughs> Prodigit olabilir. Çubukon çıktı. Adam da dalıyor zaten. Dalalım biz de. Güzel. Bizim işimiz Prodigitlerle. X3'te sık. Kaçma. Hızlıca 10 tane 10 tane keseyim gideceğim ben. Şu bir. Şöyle 2. Güzel. Çok yavaş, hızlı kesemiyor Cubicon'u. Ben Prodigitleri hallederim hızlı hızlı. Bu adam kaçtı gitti bile. Şimdi Prodigitler bana dönmesin. İnşallah dönmez. Abi döndüler bile. Ya. Şöyle 5. Adam da Prodigit kesiyor, ben de. Şöyle 6. Ha gayret. 6. Şunu da kes. Adam da kesiyor abi, o sıkıntı. Neyse sıkıntı yok, hallederiz. Bundan sonraki Cubicon'da hallederim en kötü. Bayağı kestim. Oo, çok hızlı. Şunu kes. Son 3 kaldı. Bizim nano gövdeyi bitirdiler sağ olsunlar. İçinden geçtiler hem de nano gövdenin. Oha 20k 20k vuruyor. Oha boss salondan fazla vuruyor. Boss salondan daha fazla vuruyorlar ya deliler. Kaçma. <laughs> Abi son bir. Biriniz gelin. Bitirelim şu işi. Hanginiz gelecek? Hiçbiri gelemiyor. Aa adam aldı onu. Şunu ben alayım. Alamıyorum. Hala alamıyorum. 37k can var. Şunu patlat. Gidelim. Tamam kaç. Kaç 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 kaç. Görevi hallettik de. Yani. <laughs> Can yok yani şu an. Üfleseler öleceğiz. Neyse hallettik. 4-5 yukarıdaydı diye hatırlıyorum. Yukarı doğru kaçabilir miyiz? Kaçarız ya. Git yukarı doğru. Bu kadar da şey yapmaya gerek yok. Şimdi o kadar scrap'i de buna vermek mantıklı mı? Vereceğiz muhtemelen. Mecbur. Son bir güncelleme olaylarına bakalım. Rokete biraz verebiliriz. Hızımız iyi. Güzel. Gidelim bakalım. Götür bizi. 50 palladium zaten hızlıca yaparız ya. 50 palladium bir şey değil. Burası 2.8 miymiş abi? Gene yanlış geldim ya. Haritaları bilmiyorum. Ya 2.5 2.6 falan bunların şu bu mesela 2 2.5'e gidiyormuş burası. Onu bilmiyorum. Burası 2.8'e gidiyormuş. Yerlerini bilmiyorum öyle.
Başka anahtar verdin mi? Galaksi yolculuğunda yok. Ne kadar tamamlamış acaba buranın? 30 adet mayın kullan. 50 tane kargo kutusu topla. Tamam, kargo kutusu toplayacağız. Bir de mayın atacağız abi. Günlük görev. Lanetli görevler. <laughs> Halledelim. Çok güzel veriyor ama iridiumu. Bak 44.000 iridiumu öyle kastım. Yalnızca günlük o görevlerle kastım yani. Felaket FTL anahtarlarını kesinlikle yapın. Tavsiye ederim. Bu buradaydı diye hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Sevkiyat 15 dakika. Tamam. Yeniden yollayacağız onu. Sevkiyat günü zaten. Hibrit işleyici buymuş. O bayağı şey istiyormuş bu arada. Malzeme. Hem gitmişken Avrus'ta kasarız şimdi. Doğru değil mi? 4-5 bu. 2-7 mi? O aşağıda. Ah be, ilk dediğimiz bir tutmadı ya. İlk dediğimiz şu oyunda bir tutmuyor. Rütbeler mütbeler varmış. Şu anda muhtemelen yeterince günlük dosyası çıkmıştır. Aynen. Sandıktan çıktı, yeşil sandıktan. 8, 9, 11 Argeis, 11 Argeis normalde de. Şu an bunlara veremiyorum. Seprom istiyor mesela, 100 Seprom istiyor. Burada 48 var. Bunları geliştiriyorum çünkü. Bunları geliştiremiyorum şu an. 330 bin lazım. Üçünü de arttıracağız. Şunlar biraz beni geriye düşürdü işte. Ben o yüzden onları biraz daha geç yapmak istiyordum da. İşte geç yapmadım diye onun şeyini biraz çekiyoruz. Şuradan korsan haritasına geçelim. Şunu en son yaparız. Palladium toplamak bayağı basit. Şöyle aşağı doğru gidelim. Şuraya gideceğiz. Ne görev var ona da bakayım. Interjet, Sabotor, Sabotor, Baraküda, Baraküda. Bayağı her şeyin görevi var gibi.
Haydi bakalım. Destek var mı şu an? %20 hasar desteğim var. Hangi ara çıktı bu ya? %20 hasar desteğim varmış abi. Random. Bo 1'den 3 saat, Bo 2'den 8 saat varmış. Sandıktan çıktı doğru. Yeşil sandıktan attı abi. Yoksa çıkmaz ki. Bu atabiliyor muyuz mu? Atabiliyoruz. Attım bir tane daha. Baraküda görevi olan zımbırtı. Bakayım seni kesebiliyor muyum? 11K vuruyorum. Biraz ince bir desteğim var. Kesebiliyorum bu arada rahat. Aynen rahat kesiyorum. O da bana biraz fazla vuruyor da. Hasarım yeterli. Bunlar kaçmıyor değil mi? Bakayım kaçıyormuş. Yok kaçmıyor iyi bu arada. Ne attın? Bir şey atmadın. Ha, kargo kutumu toplamam lazım. Interceptor görevi var mı? Varmış. 40 tane. Onu da hallederiz. Böyle 5-2'de kes diyor. Ha, burada kestiğimi saymıyor beyefendi. O zaman buradan gidelim. Ama öbürlerini saymıştır muhtemelen. Aynen bak saymış. Gidelim 5-2'ye. Geldik korsan haritasına. Korsan haritasında çok fazla görev var. Çok fazla sayıda isteniyor. Bunlar az olanlar aslında. Direkt girdiğim gibi Aurus buldum. 2 tane çıktı bir de. Yani geldiğim gibi Aurus buldum. Şu peti otomatik toplayıcı falan alsak çok güzel olur da. O yüzden harcamak istemiyorum şu an hiçbir şeye. Ama pet kesiyorlar da yani. Bizim de yaratık kesmemiz lazım. Buradaki adamları grup atabiliriz. Bak kabul etti adam. Bu adamlar genelde grup. Bak başka grupta. Hep grupta oluyorlar genelde. Şu adam grupta değilmiş. Grup attım. Ya buradaki adamlar çünkü daha çok görev yapmak için buradalar. Bak başka grupta. Buradaki görevlerinizi grup atarak insanları öyle yapabilirsiniz. Şu Aurus'u alayım. Başkası almasın. Şu kim? Başka grupta. Yani bu şekilde yapabilirsiniz görevlerinizi. Baraküda bendeydi ya. O bana vurdu. Benim petim vurmadım onu. Bilmiyorum gitti bir yere de. Davet diyor. Adama davet atalım.
Güzel. Toplayamadık mı onu ya? Direkt zenginleştirdi, anlamadım. Kargoları al. Görevler burada şu an diyeyim. Kaç milyon? 79 milyon kaldı. 9-10 görevi hallederiz ya. Yaratıklarda da bayağı yaratık keseceğiz ya, oradan 1 milyon düştü. Bizim daha fazla insan bu grup yerine 8 kişi yapmamız lazım aslında. Bunu da hallederiz. Evet dostlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim dostlar. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.